Reflexive pronoun yani dönüşlülük zamirleri. Şimdi İngilizce'de arkadaşlar subject pronouns dediğimiz kişi zamirlerimiz var. Neydi bunlar? I, you, he, she, it, we, you, they. Bunların karşılığı olan dönüşlülük zamirlerimiz myself, I'ın karşılığı olan I, ben, myself, ben kendim. You, yourself, sen, sen kendin. He, o, himself, o kendisi. She, yine o, herself, o kendisi bayanlar için. It, o, itself, o kendisi. We, biz, ourselves, biz kendimiz. You, siz, siz, yourselves, siz kendiniz. They, onlar, themselves, onlar kendileri anlamına geliyor. Şimdi örneklerimize bakalım isterseniz. I can do my homework by myself. Biz bu dönüşlük zamirlerini genellikle by kelimesiyle kullanıyoruz. E, by olmadan tek başına da kullanabiliriz. Ben ödevimi kendim yapabilirim dedi. Burada önemli olan subject pronoun'la e, dönüşlük zamirimizin uygun olması. I öznesinin karşılığı dönüşlük zamiri myself olacak. You can study by yourself. Sen kendin çalışabilirsin diyor. Yine you'nun karşılığı olan dönüşlük zamiri yourself olacak. Ahmet can ride his bike by himself. Ahmet e, bisikletini kendisi sürebilir diyor. Öznemiz burada kişi zamirimiz he olduğu için onun karşılığı himself olarak kullandık. Ayşe can't cook meal by herself. E, Ayşe yemeği kendisi pişiremez diyor. Kişi zamirimiz she olduğu için karşılığı neydi? Hemen herself. It can climb tree by itself. E, o ağaca kendisi tırmanabilir diyor. Burada it dediğimiz bir e, hayvan olabilir. O yüzden onun karşılığı itself. We can make a cake by ourselves. Biz kendimiz kek yapabiliriz dedi. We'nin karşılığı ourselves. I and my brother went to İzmir by ourselves. Ben ve erkek kardeşim İzmir'e kendimiz gittik diyor. Buradaki kişi zamirimiz ben ve erkek kardeşim dediği için we olacak. Yani biz, biz kendimiz. You and your friend can paint the room by yourselves. Sen ve arkadaşların odayı kendiniz boyayabilirsiniz. Yani burada sen ve arkadaşların dediği için kişi zamirim you yani sizdir. O yüzden yourselves şeklinde çoğul olarak kullandık. They can climb a tree by themselves. Onlar ağaca kendileri tırmanabilirler. Evet, burada da themselves'i kullanmış olduk.
Şimdi şu örneklere bakalım isterseniz. Bu tür boşluk doldurmalı alıştırmalarda bizden reflexive pronoun istendiğinde yapmamız gereken tek şey arkadaşlar subject pronoun, yani özneye bakmak. İlk cümleye bakalım hemen. She hurt while she was playing tennis. Ne diyor? O kendini yaraladı diyecek. Tenis oynarken kendini yaraladı derken orada she'nin karşılığı olan herself zamirini kullandık. İkinci örneğe bakıyorum. Yine sadece e, kişi zamirine bakmam yeterli. The little rabbit. Öznem küçük tavşan, yani it olduğuna göre bunun karşılığında ne kullanmam lazım? Hemen bakıyoruz. Itself. The rabbit, the little rabbit is scratching itself. Üçüncü örneğim, oh I've cut demiş. Hemen özneme baktım. I öznesi var. I've cut myself diyoruz. I'ın karşılığı. I've cut myself. Diğer örneğim, he has burnt demiş. Yapmam gereken neydi? Subject pronoun'a bakıyordum. He'nin karşılığı ne olacak? Tabii ki himself arkadaşlar. He has burnt himself. Diğer örnek, you should do your homework by, ödevini diyor yapmalısın. Sen kendin yapmalısın derken kullan kullanmam gereken dönüşlük zamiri yourself. Ödevini kendin yapmalısın. Son örneğimiz they are enjoying at the party. Burada da öznemiz they olduğu için onun karşılığı themselves olarak kullanılacaktı. Onlar partide eğleniyorlar, yani kendilerini eğlendiriyorlar.